Sayın Başkanım, değerli Hazirun, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Uzun bir konuşma yapmayacağım, vaktimiz de dar. Kısa kısa sadece bir iki cümleye yanıt vereceğim burada. Sayın Başkanım, size rağmen yapacağım dediğiniz an itibariyle bunu söylemek istiyorum. beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Yasası'nda diyor ki zaten Büyükşehir Meclisi'nin böyle bir görevi yok suyu yapmak gibi. Zaten bu Büyükşehir Belediyesi'nin görevi. Biz buna zaten yapacağınız bir şey engel olamayız. Başkan Bey'in de ifade ettiği gibi bizim burada en fazla tartışabileceğimiz şey öz kaynaklarıyla mı yapılsın yoksa krediyle mi yapılsındır. Biz de nihayetinde burada Büyükşehir Belediyesi'nin gelirlerinin neredeyse yüzde sekseninden fazlası genel bütçeden gelendir. Genel bütçeye nereden geliyor? Bu vatandaşın vergisinden geliyor. Vatandaş nasıl ödüyor bunu? Alın teriyle, emeğiyle ödüyor. Biz de burada bütün parti grupları olarak siz dahil bu vatandaşın alın terine sahip çıkmakla mükellefiz. Bu yüzden öncelikle öz kaynaklarınızla yapın diye sizi uyarmamız, size bunu önermemiz gayet doğaldır. <clears throat> Arkadaşlar rahatsızım biraz, kusura bakmayın sesimden dolayı. İşte bunca tartışılan, mahkemeye de konu olan, sonrasında da konu olan bütün konu öz kaynaklar mı, kredi mi ileydi. Fakat kamuoyunu siz de az önce ifade ettiniz ya, siyaseten kullanmak istemiyorum diye. O kadar çok siyaseten kullandınız ki bu konuyu. Kamuoyu da çok yanlış bilgilendirdiniz. Bakın bu konuyu Mart ayında meclisin gündemine getirdiniz başkanım. Mart ayına getirdiğinizde meclisin gündemine dokuz Mart tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin de, İYİ Parti'nin de, AK Parti'nin de, M H P'nin de içinde bulunduğu bütün parti gruplarının oy birliğiyle bu karar komisyonda görüşülmek üzere ertelendi. Oy birliğiyle. Fakat metrolara, otobüslere, kamusal alanlara astığınız afişlerde Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti tarafından ertelendiğini söyleyip ertelen, ertelenen sizin sağlığınız diye ifadeleriniz var. Bakın, sağlık ertelendiyse oy birliğiyle ertelenmiş. Şimdi buradan bir helalleşmemiz gerekir başkanım. Bir ikincisi, vatandaş doğru bilgilensin diye söylüyorum. Çünkü bir daha fırsatımız olmuyor. Sadece olağanüstülerde bir araya geldik. Ertelenen maddeye kendi belediyenizin sitesinden red kararı çıktı dediniz. Bakın, red kararı. Ertelenen madde.
Evet, onu bir kontrol etmemiz lazım. Yazımda bir hata olabilir.
Ama başkanım, yazımdaki hatanızdan so- sonra medyada öyle bir linç başladı ki o linçin üzerine bak
Onu bakmamız lazım. Çünkü ona biz ertelenmesine karşı çıktığımızı hatırlıyorum.
yani ama o
Yazım hatası olabilir.
Yani siz söyleyinceye kadar da biz onu görmedik.
Sizin ifadenizi ve bir daha bir daha bu konu üzerine bir daha açıklamaya ihtiyacı yapma ihtiyacı hisset. Çünkü yanlışlıkla sehven yaptığınız haberler ve geri düzelttikleriniz var. Yapmadığınız üzerine düşünün, bu kadar insanız. Yani bu kadar önemli bir şey değil siyasi hırs. Adam bana yazmış. İfadenin üzerine ertesi gün. Murat Ilıkan'a yazıklar olsun. Bu mübarek ayda böyle davrandı ama Allah her şeyi hakkıyla işiten hakkıyla bilendir. Bu da bu kadar masum insanın ahını aldı. İnşallah Allah'ın gazabını görecektir. Allah kimseyi çocuklarıyla sınamasın diyor. Bakın sizin toplumu bunu siyasi malzeme olarak kullandıktan sonra ve bu ifadeyle ertelenen kararı reddedikten sonra kamuoyundaki bu yanlış bilgilendirmenizden sonra hepimiz, bu benim ismimde geçtiği için, oradaki muhatap ben olduğum için, ama bütün bu arkadaşlarımı zan altına aldırdınız.
Biliyor musunuz?
Başkanım, oy birliği.
Oy birliği mi?
Evet.
Peki.
Ve o günden sonra da olağanüstü toplantı altmış gün sonra yapıldı. Olağanüstü toplantıya bizi bu konuyla ilgili davet edebilirdiniz başkanım. Bu... Evet. Evet. Yok başkanım, oy birliği. Başkanım ben sizi tutanaklardan aldım. Öyle konuşuyorum. altmış gün sonra olağanüstü toplantıyı biz biliyorsunuz davet ettik. Bu konuyla ilgili bu kadar elzem olduğunu meclisin bilmesinin imkanı yok. Bu ASKİ'nin bağlı kuruluşumuzun ve sizin bileceğiniz bir şeydir. Bununla ilgili bizi olağanüstü toplayabilirdiniz. Ama toplamadınız. Yani bu kadar ehemmiyet verilen bir konuyla ilgili demek ki bu vatandaşların eğer zehirli sular içiyorlarsa asbestli borulardan, eğer sular gitmiyorsa burada sizin ya doğru bilgilendirilmediniz ya da bu görevinizi doğru yapmadığınızı gösteren bir delildir başkanım. Buradan diyorum ben bir helalleşmemiz gerekiyor. Asbestli borularla ilgili dedik ki öz kaynaklarınıza yapın. Bakın öz kaynaklarınıza yapmaya başlamışsınız. Bir hafta önce bir ihale yaptınız. Birisi on dört milyona gitti. Bugün dün herhalde yine bir ihale yaptınız. Bir bölgeyle ilgili sekiz milyon. Biz de dedik ki bakın iki milyar sekiz yüz dokuz milyon para harcamışsınız iki bin on dokuzda. Bunlardan sadece bakın yüzde birini asbestli boruların değişimi için kullanmış olsaydınız bu konuyu konuşmuyor olacaktık dedik. Ama siz bu konuyu siyasi malzeme yapmayı tercih ettiniz. Neticesinde geldi geçti. Ama bundan sonra inşallah, inşallah bu siyasi hırslarımız uğruna birbirimizi böyle bir toplumda karalamaya, yanıltmaya yönelik bir çalışma, çaba içerisinde olmayız. İnşallah bugün olduğu gibi biz hala öz kaynaklarında doğru kullanıldığı zaman bu hizmetlerin çoğunu yapabileceğine inanmakla beraber bu kredi önerisini yapıyoruz. Bu kredi teklif ediyoruz Sayın Başkanım. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. Bunun da cevabı.